Evet arkadaşlar, bugün oynat, yedek bırak, sat yapıyoruz. Cristiano Ronaldo oynat, dünyanın en iyi futbolcusu. Neymar oynat. Haaland'ı oynatalım. Messi sat. Satsak da para etmez ki bu. Vinicius Junior sat. Karim Benzema'yı da satalım. Lewandowski. Lewandowski yedek bırak. Mbappe'yi yedek bırakalım. Icardi'yi sat. İbrahimovic'i de yedek bırakıyoruz. İbrahimovic'i de yedek bıraktık. Evet arkadaşlar. Böyle Ronaldo, Neymar, Haaland oynuyor. Mbappe, Lewandowski, İbrahimovic yedek, Icardi, Benzema, Vinicius Junior ve Messi'yi de sattık. Böyle ve böyle videonun tekrar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.